Hanımlar beyler, alkışlarınızla Killa Hakan. Merhaba, hoş geldiniz. Şimdi çok uzun tabii ki bir müzik geçmişiniz var.
Hoş bulduk.
Almanya'da mısınız hep?
Evet, Berlin Kreuzberg'deyim hep.
Evet, orası da tabii bizim memleket değil mi?
Evet.
Alman var mı orada?
Var, artık var. Eskiden yoktu da şimdi bayağı var. Hatta daha çok Alman var. Ama dükkanların hepsi bizim. Yani Türklere ait.
Evet. Evet.
İşte bizler varız orada. Bizim oturduğum bina mesela böyle nerede, neredeyse diyebilirsin böyle babamgil Hitler'den anlaşmış gibi öyle bir zamandan kalma. Kimse bizi oradan atamıyor yani. Çünkü zamanında demişler la burada kim oturacak?
Evet.
yüz senelik şey vermişler, iki yüz senelik. Yani bizi kimse şey yapamıyor. Ben ölmem lazım. Biz ölmemiz lazım ki o zaman yeni şey yapabiliyorlar anlaşma ev için. Ve biz de en merkez yerde oturuyoruz yani şans diyebiliriz.
Hmm.
Eskiden ama en cehennem yerde orası. Şimdi en merkez yer oldu.
E peki e, yeni gençlerin ne ilgisi var ya da sanatçıların mı ilgisi var? Tabii ki birçok ülkede, Paris'te de, Londra'da da, e, Berlin'de de, bu her yerde böyle. Yani aslında bir dönem e, şehrin kötü görülen, tehlikeli görülen yerleri bir Soho gibi e, sonradan ortaya çıkıyor ve sanatçıların merkezi oluyor. Burada aynı şey Kreuzberg için söylenebilir mi?
Vallahi her yerde öyle bir şey oluyor mu bilmiyorum. Kreuzberg'in tarihi bambaşka. Her yerden Kreuzberg'i yani Berlin'i birleştiremezsin her yerle.
Tamam.
Çok yerin hikayesi var. Fransa, Normandisi var, bilmem ne var ama Berlin bambaşka. Hmm. Berlin çünkü bir kere duvarı yaşamış bir şey. Biz duvarı zannediyorduk ki İsp- İspanya var arkada, Danimarka zannediyordum ben. Oraya hiç ilgilenmiyorduk bile ne olduğunu. Duvar açıldığında bizim haberimiz bile yoktu. Biz sokaktaydık dedik birden bu ne ya? Savaş mı var ne? İnsan doldu birden hiç böyle. Çünkü düşün böyle.
Oradan gelenlerle.
Tabii yatak odanı düşün böyle.
Hmm.
Hep böyle duvarın var. Yatıyorsun ya böyle. Hmm. Bir bakıyorsun artık o duvar yok. Böyle millet geçiyor ya böyle piyasa dolu böyle. Bir de tuhaf tuhaf tipler. Çünkü o zaman D D R deniyordu oraya. Yani burada ne deniyor? D D R. Hmm. Deutsche Demokratische Republik'ti yani komünist bir ülkeydi. E mesela kadınlar böyle kilotlu çorap falan tanımıyordu ya da patlıcanı gördükleri zaman bu ne yeniyor mu dediler. İlk duvar açıldığında öyleydi yani adamlar.
İki şey mi? Kilotlu çorap ve patlıcan mı?
Daha çok şey var abi, ben şimdi misal veriyorum yani. Lütfen öyle şey hani yapmana gerek yok şimdi ala geliyor. Ben şimdi sana her şeyi anlatamam burada. yüz tane şey var. Saat onda orası kapanıyordu mesela. Hani saat böyle bu diye ses geliyordu. Eğer orada kalırsan yedin naneyi. Çünkü başına bela oluyordu. Çok problemli bir yerde. Ben onu şimdi demek istediğim sadece yani insanların hangi durumda olduğunu sana anlatmaya çalıştım. Herhangi bir şimdi sen tabii öyle diyebilirsin ama ben şimdi sana daha fazla da diyebilirim. Ama ben senin anlayışlı olduğunu bildiğim için sana iki şey söyledim. Sen gerisini fantazine bıraktım. Yanlış mı yaptım?
Ay, sinirlendirdim mi sizi?
Yok baba Gül ya, olur mu öyle şey?
Ha.
Sen güzel adamsın yani.
Peki. Ay, teşekkür ederim.
Anlayışlısın. Ben de onun için öyle.
Ha. Ama iki tane çok çarpıcı şey söylediniz çünkü.
Ama daha uzun da anlatabilirim. Evet.
Bir tanesi patlıcan.
Çünkü onları küçüklükten aklımda kalmıştı. Bak niye diyeceksin? Mesela bu kilotlu çorabı bizim Türkler, bazı babalar işte oraya gitmişler öyle. Adamlar demiş zaten bu duvar hiçbir zaman açılmayacak.
Hmm.
Kafalarına göre takılmışlar orada. Duvarda yıkılınca o kilotlu çorabın sayesinde işte o kilotlu çorabı götürmüşler oraya. Bir gün zil çalıyor böyle işte insanların kapılarında. Adam açıyor, kadın açıyor kapıyı. Merhaba diyor, ben babamı <laughs> görmeye geldim. Yani orada o ortaya çıkıyor duvar açıldığında ki bayağı babalar karşıya gidip kilotlu çorapla iş bitirmişler yani.
Aa.
Ee, o yüzden de aklımda o kaldı yani mesela.
Evet.
Bu kötü bir anlamda demiyorum ama tarihte bir hikaye yani. Sonuçta düşünsene sen birden kapıyı açıyor hanımın. Birden birisi geliyor diyor ben babamı görmek istiyorum. Sen orada diyorsun vay anasını ne bulmuştuk ne olduk. O dünya yıkıldı çünkü o duvar evet. Avrupa'nın kontrolüydü. O Avrupa'nın kontrolü bildiğin yer tak bizim dibinde açıldı yani. Biz orada yaşadık yıllarca, duvarın şeyindeydik. Tak diye her şey bizim önümüzden geçiyor. Rus mafyasından tut, Rumen mafyası, Polan. Çünkü ilk onlar geldi yani. İlk onlar vardı ve de ben o dönemde içerideydim yani. Duvar açıldığında direkt ben ilk girdim. Zaten onları içeride tanıdım direkt. Lan böyle hikayeler acayipti. Onlar zaten döner möner öyle bir şey tanımıyor. Mesela içeriye bir çocuk gelmişti Thomas diye. Döner için birini bıçaklamıştı yani. Böyle insanlar da vardı yani. Adam döner için birini bıçaklamıştı. Çok hikayeler var.
Peki, e, bu seksen dokuz senesi tabii duvarın açılması aslında çok da yeni yeni bir yeni bir tarih değil aslında.
Evet. Hı hı. Yıkılması. Evet tabii ki.
Yani biz eskiler bunu hatırlıyoruz.
Evet.
Ee, ve seksen dokuzda da siz on dokuz yaşında mısınız? Hemen hemen.
Tam matematikte böyle güzelim aslında da şimdi tam gece bu saatte siz <laughs> kaç bilmiyorum işte kaçtım valla. yetmiş üçte doğdum işte öyle.
Ha, yetmiş üçte doğdunuz. Peki o zaman daha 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 küçüksünüz.
Üçüncü ayın üçü yetmiş üç.
Ne kadar bu içerideydim dediğiniz ne kadar sürdü içeride olunan dönem?
Hayatımın bir gençlik dönemi hep içerideydim. Mesela tam böyle bir dönem dört sene diyebilirsiniz ama bu dört senenin yanında bir de böyle aylıklar var işte. Ben on dört yaşında ilk defa gittim içeriye. Hmm. Çok gençtim diye beni tam hapis değildi ama şive et, şey diyorlar yani çok zor eğitilen çocuklar için kapalı bir hayım oluyor orası.
Hmm.
Mesela biz o zamanları sabahları düdükle kalkıyorduk böyle. Düdükle antrenman şey Liegestütze diyorlar. Burada ne diyorlar? Şınav mı diyorlar ona?
Evet.
Şınavla falan öyleydik. Bizim on dört yaşında öyle başladı. Biz Hitler'in kalma kokularını da yaşadık orada yani. O mesela e, o, annem bile giydi o önlüklerden yani. Öyle bir sistem kalmıştı zamanında. Biz onu hissettik. Şimdi daha iyi anlıyorum tabii. E, yaşlandıkça her şeyi daha iyi anladım. Çünkü bir ara böyle ya herkeste o vardı. Önlük bu neydi diye şimdi düşününce bakıyorum zamanında çünkü Yahudilere Hitler, Hitler o, o durum olmuş yani. Hmm. Herkeste kitil var. Normal giyinen insan yok. Herkes o önlüklerle geziyor. Hmm. Öyle bir moda kalmış ki bunlar. Annem gibi bile onu alıp giydiler yani o kitili. Öyle hmm. Almanların altyapısı çok yani felaket iyidir.
Bu otuz altı Boys nasıl bir hikayesi var bu?
Evet.
Ee,
Valla bu o otuz altı Boys'un hikayesi acayip bir hikaye. Bu gurbetçi çocukların hikayesi.
Bu biz aslında böyle çalışan aileler işte gidelim bir an önce gidelim diye de zaten çift var diye çalışıyorlar işte. Aslında o yüzden çift var diye çalışıyorlar. Gidelim geriye dönelim ülkemize. Evimizi alalım bir daha hiç kira ödemeyelim ki rahat oluruz yani. Çocuk çoluk içinde en azından bir başımızı sokacak evimiz olur kafasında takılıyorlar. Ondan sonra iki var diye çalışıyorlar. Biz ne yapıyoruz babacan? Bir gün burada bilmiyorum seksen dokuz mu hangi senede bilmiyorum seksen yedi mi askeriye bir olaylar olmuş.
seksen.
O zaman mı olmuş? Hmm. İşte ben düşünün o zaman tam çocuğum daha yani. yedi sekiz yaşında. Hmm. Aileler onu diyor yani. Diyorlar ya biz burada kalalım çünkü çocukların hayatı garantiye gitsin. Çünkü duyduklarına göre de onların burada mesela soruyorlarmış. Sen sağcı mısın, solcu musun? Tak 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 öyle saçma sapan şeyler olmuş yani.
Tabii ki.
O yüzden de aileler demiş ya şimdi böyle şeyler çocuklar burada daha garantide. E biz ama öyle hiç düşünmemiştik ki. Hani bizden büyükler de vardı, okuldan ayrılmışlardı çünkü artık e, biz burada okuyup ne yapacağız ki? Sonuçta geriye döneceğiz yani. Biz onun için gelmişiz buraya.
Sizin aileniz hangi yıllarda oraya gidiyor? Sizin siz doğmadan önce.
Benden önce bir de tabii ki ben doğmadan önce. Yoksa ben orada nasıl doğacağım ki? Ben Almanya'da doğdum.
Hayır, diyelim ki bazı kardeşler doğmuştur ya da siz doğdunuz o zaman gittiniz filan. Çünkü şöyle, e,
Nasıl yani? <laughs> Olmadı şimdi. Ben ben Almanya'da Berlin Kreuzberg'de doğdum. Urban Krankenhaus'ta. Tam Kreuzberg'liyim ben Berlin.
evet.
Annem babam beni orada dünyaya getirdi.
Evet ama o sırada tabii ki büyük bir furya var. E, altmışlı yıllarda. Daha ilk kabul edilen nesil, buradan giden nesil ve söylediğiniz çok doğru.
Evet. Hı hı.
Aslında o nesil hemen geri döneceğini sanıyor. Öyle, öyle bir nesil var orada.
Evet öyleydi. Gerçekten öyleydi.
Ve o nesilde aslında biraz kendini koruyor, biraz mesafe koyuyor.
Tabii tabii.
Ee, kendisiyle ülke arasına, kendisiyle Almanlar arasına bir mesafe koyuyor. Ve diyor ki ya bunun için de ne Almancayı öğrenmeye çalışıyor, ne oradaki düzene intibak etmek istiyor. Aksine kendi gettosunda, kendisine kapalı alanda aslında...
Şimdi gurbetçiler adından güzel konuşuyorsun ama ben seni düzelteyim bak.
Lütfen.
Adam şimdi gitmiş Türkiye'ye gelmişler. Bizimkiler Türkiye'den oraya geldiler ya. Onlar bu kafayla geldiler. Garibanlıktan geliyorlar, tamam mı? Açlıktan geliyorlar, böyle çalışmaya geliyorlar. Bir de Almanlar kontrol diye en sağlamlarını alıyorlar. Bizimkiler de geliyor böyle kafayla geliyorlar. Türk kafası işte. Ya bu adam bizi seçti buraya getirdi. Sakın yanlış yapmayalım bu adama. Çalışalım ne olursa olsun bu adam bizi seçmiş. Onlar öyle görüyor. Onlar düşünmüyor yani lan bizi misafir işçi çalış çağırdılar buraya. Haklarımız da var.
Evet.
Her şey var. Yok hatta uyku parası bile veriyorlarmış bak. dört saat beş saat. Bu işkence sayılmaz. Çünkü niye? Sonuçta sana soruyor. Yani çalışacak mısın? Çalışıyor musun? Sen çalışacak mısın daha beş saat daha fazla, on saatin üstüne on beş yapacak mısın? Al sana bak bunu da vereceğim bu parayı. Hitler'in kalma kokularını da yaşadık orada yani. O mesela e, o, annem bile giydi o önlüklerden yani. Öyle bir sistem kalmıştı zamanında. Biz onu hissettik. Şimdi daha iyi anlıyorum tabii. E, yaşlandıkça her şeyi daha iyi anladım. Çünkü bir ara böyle ya herkeste o vardı. Önlük bu neydi diye şimdi düşününce bakıyorum zamanında çünkü Yahudilere Hitler, Hitler o, o durum olmuş yani. Hmm. Herkeste kitil var. Normal giyinen insan yok. Herkes o önlüklerle geziyor. Hmm. Öyle bir moda kalmış ki bunlar. Annem gibi bile onu alıp giydiler yani o kitili. Öyle Almanların altyapısı çok Yani felaket iyidir.
Bu otuz altı Boys nasıl bir hikayesi var bu?
Evet.
Ee,
Valla bu o otuz altı Boys'un hikayesi acayip bir hikaye. Bu gurbetçi çocukların hikayesi. Bu biz aslında böyle çalışan aileler işte gidelim bir an önce gidelim diye de zaten çift var diye çalışıyorlar işte. Aslında o yüzden çift var diye çalışıyorlar. Gidelim geriye dönelim ülkemize. Evimizi alalım bir daha hiç kira ödemeyelim ki rahat oluruz yani. Çocuk çoluk içinde en azından bir başımızı sokacak evimiz olur kafasında takılıyorlar. Ondan sonra iki var diye çalışıyorlar. Biz ne yapıyoruz babacan? Bir gün burada bilmiyorum seksen dokuz mu hangi senede bilmiyorum seksen yedi mi askeriye bir olaylar olmuş.
seksen.
O zaman mı olmuş? Hmm. İşte ben düşünün o zaman tam çocuğum daha yani. yedi sekiz yaşında. Hmm. Aileler onu diyor yani. Diyorlar ya biz burada kalalım çünkü çocukların hayatı garantiye gitsin. Çünkü duyduklarına göre de onların burada mesela soruyorlarmış. Sen sağcı mısın, solcu musun? Tak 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 öyle saçma sapan şeyler olmuş yani.
Tabii ki.
O yüzden de aileler demiş ya şimdi böyle şeyler çocuklar burada daha garantide. E biz ama öyle hiç düşünmemiştik ki. Hani bizden büyükler de vardı, okuldan ayrılmışlardı çünkü artık e, biz burada okuyup ne yapacağız ki? Sonuçta geriye döneceğiz yani. Biz onun için gelmişiz buraya.
Sizin aileniz hangi yıllarda oraya gidiyor? Sizin siz doğmadan önce.
Benden önce bir de tabii ki ben doğmadan önce. Yoksa ben orada nasıl doğacağım ki? Ben Almanya'da doğdum.
Hayır, diyelim ki bazı kardeşler doğmuştur ya da siz doğdunuz o zaman gittiniz filan. Çünkü şöyle, e,
Nasıl yani? <laughs> Olmadı şimdi. Ben ben Almanya'da Berlin Kreuzberg'de doğdum. Urban Krankenhaus'ta. Tam Kreuzberg'liyim ben Berlin.
evet.
Annem babam beni orada dünyaya getirdi.
Evet ama o sırada tabii ki büyük bir furya var. E, altmışlı yıllarda. Daha ilk kabul edilen nesil, buradan giden nesil ve söylediğiniz çok doğru.
Evet. Hı hı.
Aslında o nesil hemen geri döneceğini sanıyor.
Evet öyleydi.
Öyle bir nesil var orada.
Gerçekten öyleydi.
Ve o nesilde aslında biraz kendini koruyor, biraz mesafe koyuyor.
Tabii tabii.
Ee, kendisiyle ülke arasına, kendisiyle Almanlar arasına bir mesafe koyuyor. Ve diyor ki ya bunun için de ne Almancayı öğrenmeye çalışıyor, ne oradaki düzene intibak etmek istiyor. Aksine kendi gettosunda, kendisine kapalı alanda aslında...
Şimdi gurbetçiler adından güzel konuşuyorsun ama ben seni düzelteyim bak.
Lütfen.
Adam şimdi gitmiş Türkiye'ye gelmişler. Bizimkiler Türkiye'den oraya geldiler ya. Onlar bu kafayla geldiler. Garibanlıktan geliyorlar, tamam mı? Açlıktan geliyorlar, böyle çalışmaya geliyorlar. Bir de Almanlar kontrol diye en sağlamlarını alıyorlar. Bizimkiler de geliyor böyle kafayla geliyorlar. Türk kafası işte. Ya bu adam bizi seçti, buraya getirdi. Sakın yanlış yapmayalım bu adama. Çalışalım, ne olursa olsun bu adam bizi seçmiş. Onlar öyle görüyor. Onlar düşünmüyor yani lan bizi misafir işçi çalış çağırdılar buraya. Haklarımız da var.
Evet.
Her şey var. Yok hatta uyku parası bile veriyorlarmış bak.
Evet.
dört saat beş saat. Bu işkence sayılmaz. Çünkü niye? Sonuçta sana soruyor. Yani çalışacak mısın? Çalışıyor musun? Sen çalışacak mısın daha beş saat daha fazla, on saatin üstüne on beş yapacak mısın? Al sana bak bunu da vereceğim bu parayı. Bizim aileler de bir an önce gitme kafasında ya. Allah minnet yirmi dört saat kırk sekiz saat çalışıyor. Bu adam kanına oturmuş.
Hiç krank, yani krank diyorlar orada. Yani hiç rapor almadan çalışan, ben burada inanmıyorum birisi var. O kırk sene, kırk yaşında olan birisi var mı bilmiyorum da. Bırak kırk sene, beş sene burada hiç rapor almadan çalışan olduğuna da inanmıyorum. Benim annem babam yazılı bunlar, yazılı kağıt kürekte yani. kırk sene çok aile var Türk bunu yapan. Alman bizi nasıl sevmesin oradaki Almanlar. kırk sene adamın firmasında çalışıp hiç hiç krank yapmamışım ya. Hani evde oturup hakkım var ya, evde oturup ben para alırım. Almanya'da öyle. Bizimkiler o kafaya gelmemiş hiç. Hatta böyle daha da derin kafaya gitmişler. Pazar günleri gidip fabrikayı temizlemeye bile kalkmışlar ya. Böyle bir kafa yani. Biz böyle, bu da bir kültür açısı yani.
Ama bu bizde var değil mi?
Bizde de mesela birden şamar yiyebiliyorsun böyle. O da bir kültür işte yani. Herkesin bir değişik şeyi var. Bunlar hep başka yemeğimiz, tarzımız hep kültür.
Şunun için soruyorum.
Buyur.
Aslında nesil nesilden nesile aslında bizde orada kaçıncı nesil var şimdi?
Evet.
Dördüncü nesil geldi.
O, o yok baba, şimdi daha fazla oldu.
Üç.
Benim arkadaşımın çocuğu var. Onun çocuğu var. Şimdi onun da çocuğu oluyor. Yani çok iyi değil mi bu?
Evet. Evet.
Ben bekarım yani. Bir şey demek istemedim. Şimdi de hani o açıdan diyorum ben öyle geldim.
Peki e, nesilden yani ilk giden nesil en büyükler şu anda dede olanlar artık torunları görenler e, onlar çok çalışkan bir nesil.
Evet. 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 Hala çalışıyorlar.
Daha sonra o, e, orada doğanlar ve ondan sonra gelenler artık uyum gösterdiler ve onlar tabii ki Alman gibi onlar işsizliğe geçiyorlar.
Onlar Alman tam. Tabii.
Onlar da iş yeri sadakati vesaire bütün bunlar.
Tabii. Job Center diye bir şey var. Hepsi kullanıyor.
Hmm.
Hepsi hak, adalet neyse kullanıyor. Yani bu demek değil şimdi ya ben çok çalıştım üç seneden beri şimdi yatayım diye bir o hava da yok yani. O kadar da yok. Çünkü sonuçta orada bir işçi hayatı sürüyor. Ailelerden alışmış millet. Tabii ki sokakta da olan var. Tabii ki hayatta olan şeyler de orada da var işte geto orası da. Ama büyük kitle çalışıyor abicim. Çoğu çalışıyor ve biz çok sokaktaydık. Gerçekten en büyük belaları atlattık. Allah'a şükür yaşıyorum. Ve bizim çevre, bizim gelen, bizim nesil ne kadar kaba, ne kadar da şey gözüksek öyle hani agresif artık ne görüyorsa insanlar bilmiyorum. Hepimiz de çiçek gibi adamlarız çünkü bizim gelin orada, bizim oradaki ufak çocukların hepsini görün. Hiçbirinde agresiflik yok. Hepsi çiçek gibi böyle. Hepsi öğretmenler hepsini seviyor böyle çocuklar hepsi gül gibi. Bakın ben mesela ailem nasıl beni büyüttü. Biz de tabii.
Burada özür dilerim bir parantez açabilir miyim? Bunu niye?
Ama unutuyorum o yüzden ben bunu anlatayım sonra parantez açayım. Bak ben şimdi nasıl büyüdüm biliyor musun?
<laughs> Hayır şu şey şu, şu lafa takıldım.
Bak anlatayım anlatayım amcaoğlu. Bak ama ben unutacağım şimdi vallahi bak bu çok önemli bir şey.
Agresifliği niye? Hakikaten mi?
Vallahi unutacağım bak çok önemli yoksa ben seni kesmem bak babacan inan bana.
Peki o zaman buyurun. Buyurun.
Şimdi ben çok önemli anlatacağım bir şey çünkü bak bu çok önemli kültür açısından.
Estağfurullah ben sizi kesmiyorum.
Ben şimdi çocukken ailem böyle yapmış demiş ki bakmışlar böyle lan bu Killa'ya şimdi biz hani özür dilerim Hakan'a biz şimdi desek ya Weihnachten var.
Peki.
Almanlar bunu kutluyorlar. Yani bir Weihnachtsmann dede var Noel Baba. Her sene geliyor böyle sağlamsan senin çikolata çikolata koyuyor çizmelerine dolduruyor böyle. Şimdi bizimkiler de demiş ki lan bak öyle bir şey yok biz İslam'dan geliyoruz ama bu çocuk bu okula gidiyor ve orada Almanlar var. Ve bu Almanlar bunun arkadaşı ve bunlar bunu kutluyorlar.
Biz de şimdi ona dersek ki yok bunu yapma, çocuk eksik kalacak. Hatta belki dövüş bile edecek. O çikolatayı onlar yiyor, ben niye almıyorum diye. Ne yapalım? Ergenlik şeyine gelene kadar biz de o çizmeye koyalım. Ben her sene çok seviyorum. Noel Baba hep geliyordu bana çikolataları dolduruyordu çizmeme. on iki yaşına geldiğimde bir geldim baktım bir tane ayva var, bir de salatalık koymuş babam. Hep para güzel çikolatalar koyuyordu. O, o gün Weihnachtsmann'la yani Noel Baba'yla ayrıldık. Hiç kızmadım ona, onu hala çok seviyorum. Çünkü en azından on iki yaşıma kadar hep bana bir şeyler getirdi. Yani demek istediğim, ona ben inanmakla alakası yok. Seviyordum abi, niye inanmayayım ki yani? O an inanmak istedim çünkü geliyor bana her sene. Aa işte on iki yaşında da babam ayırdı bizi. Eyvallah Noel Baba, seni çok sevdim. Çok seviyorum seni. Bu çocukluk bir hatırası, çocuğa bunu vermek lazım. Ben böyle aileden de geliyorum ama benim babam beni çok da dövdü de yani. O şiddet de gördüm evde. Şimdi tabii ki o da in-, biliyor yani, Avrupa'da şimdi o da öğrendi çocuk dövülmez ama biz o şi-, şeyden de geliyoruz. Çocuk mesela Almanlarda öyle bir şey diyemezsin çocuğuna. Sen çocuğuna nasıl dersin böyle bir şey? Senin kemiklerini kırarım ha. Bak e, eve götürürüm seni öldüreceğim. Öyle bir şey Almanca'da da var ya. Wenn ich dich nach Hause bringe, bringe ich um. Bittin, bittin. Almanya çocuğu elinden alıyor. Sonra aylarca, senelerce evine insanlar geliyor çocuğuna bakmaya. Sen ne yapıyorsun çocuğunla diye. Altyapı çok felaket. Çocuklar zaten en büyük, zaten çocuklar en büyük dünyada. Onu da öyle görmek lazım. Çocuğu şiddetle büyütmemek lazım. Bu çok önemli. Biz şiddetle büyüdüğümüz için şimdiki çocuklar bizim oradakilerin hiçbirisi tokat bile yemiyor. Tamam bir iki tane var öyle gerçekten Trabzonlu uşaklar, onlar bayağı hızlı. İki tane böyle pap olabiliyor. O olabilir. Yani çok hafiften olabilir ama çocuğa vurmamak lazım. Bunlar çok önemli. Bizim Türk vatandaşlarına da buradan sesleneyim. Çünkü bizimkiler çok sert, kabalar. Olabiliyor bazen. Damarımızda var. Arabesk ülkesinden geliyoruz abi. Emrah gibi adamları atlatmışız. Biz beş pro- program vardı zamanında. Türkiye'de bir tane vardı. Almanya'da yine beş tane vardı. Bir program vardı Türkiye'de işte. Bir de biliyorsunuz öbür size anlatmayayım yani. Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay filmlerine şimdi bakın. Ben onları Almanya'da şey yapayım. Bakın biz size bir şey anlatmam lazım. Çok önemli. Orhan Gencebay bir şey yapmış, böyle yapıyor. Orhan Gencebay abimiz adamı tekneye bağlamış, ters ayağından asmış. Geliyor Perihan Savaş'ta böyle yapıyor çocuğuna. Çocuk böyle yapıyor. Bakın o filme böyle yapıyor. Oğlum bak baban geliyor, getiriyor sürprizi bomba gibi filan. Ben onu Almanya'da göstereyim var ya, şok şok. Hala Almanlar bilmiyor öyle bir şey yaşandığını. Yani.
Peki biraz röportajlara bakalım mı? İlginç sözler var.
Tabii ki.
Diyorsunuz ki rap müziğe başladığım ilk günden bu yana rap benim hayatım oldu. Hiçbir zaman piyasaya ya da modaya uymak için rap yapmadım.
Evet.
Peki şu e, e, son ortak şarkıda, e, Fight Club'da e, bu böyle üzerinden bunu değerlendir.
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi bir de bir eğlenceli de bir ortam var.
Evet.
E, hip hop yapanlar arasında böyle işte birbirine diss atmak falan falan, biz de bu tabirleri öğreniyoruz sayenizde.
Hı hı.
E, böyle bir şeyle
Aslında birbirine diss atmak gibi bir şey hip hop'ta moda değil ha. O öyle bir şey yok. Onu şimdiki burada cahiller işte demiş diss diss.
bizi kandırıyorlar mı?
Yok abi öyle bir şey. Ne diss ya? Kim kime diss atıyor? Öyle bir şey yok. O buradakiler işte öğrenmiş Ahmet bir şey yok. Haberleri yok çoğunun bir şeyden. Çünkü hip hop'un özünü bilmiyorlar. Nereden geldiğini, dayanışma olduğunu.
Ve ne style olduğunu. E, önceden bambaşka havalar vardı. Şimdi daha başka havalar oldu. Hip hop şimdi şu anda bakın. Bu trap rap diyorlar ya, trap.
Evet. Böyle bir şey var, trap diye.
Bu evet, trap ama drill aslında o. Drill neden drill? Bak drill, drill sergeant'lar var böyle, askeriyede oluyor bunlar böyle. Seni eğitiyorlar. Drill sergeant diyorlar onlara. Drill oradan geliyor yani o rapte de hep böyle. Baba baba de, çarayla, gel, tere, komutanım gel, be. O, o, o kafada gidiyor yani. Drill rap işte o marş gibi havada. Ve bunların da niye marş gibi hava biliyor musun? Çünkü çoğu okumasını yazmasını bilmiyor. Mesela sevgiyi o sevgi gibi yazmıyor. Kafasından onu nasıl görüyorsa öyle yazıyor işte. E, A mı artık nasıl düşün hani öyle. O kafada yazıyorlar. Öyle de meşhur oluyorlar bunlar. Hepsi de zengin. Ama her haftada biri ölüyor orada. Bu hip hop, onların kültüründeki hip hop bu yani. Gerçekten bu çok ciddi. Her yeni gençler vardı, takip ediyordum böyle yirmi yaşında, on sekiz yaşında. Resmen hepsi öldü ya. Daha yeni çıktılar. Bomba gibilerdi, öldüler. Bu, bu dört, son dört beş sene içinde oldu bu. yirmi yaşında gencecik çocuklar. Biz o havayı yaratmak istemiyoruz yani. Biz de o yoldan geliyoruz. Ben ölü gördüm, yaptım. Kendim bu işin içindeyim. Yani bu eller kan görmüş babacan. Ama bu eller sevgi de gördü. Ben onların hepsini bilirim. O yüzden diyorum ki en son noktada sevgiye sevgi, o çok önemli bir şey. Sevgi saygı yapar. Bu çok önemli baba. Hayatta bunu ilk başta ilk kural olsun diyorum. Bak şımarır dayak istersen acayip dövüşürüz biliyor musun? O bambaşka bir şey. O da var. O da hayatın kuralı. Onu da yaparsın. Ama ne diyorum? Bak biz saygı veriyoruz. Ne güzel saygıyla takılıyoruz. Saygı varken neden dövüş olsun? Fight Club'dan bir şey sormuştun galiba sen, değil mi?
Evet.
Ne demiştin? Özür dilerim. Biz buraya nasıl geldik ki o konuya?
Estağfurullah. <laughs>
Sen onu sordun, ben bir şey anlattım.
Evet. Şimdi
Şimdi uzun soruyor ya, onun yüzden ben...
uzun sormadım yahu, daha kısacık sorunun başındaydım. Ki o saatte konuşmaya başladınız. Sonra sizin finalinizde soruya geri dönüyorum.
Hı hı.
Ya uzun değildi soru aslında.
Tamam. Fight Club ne demek sormuştun? Özlem bir daha sorar mısın?
<laughs> Şunu söylüyorum. Şimdi röportajınızdan hatırlatayım, bir parça okudum.
Ha. Evet.
Ee, rap benim hayatım, hiçbir zaman modaya uymak için bir şey yapmadım.
Evet. Tamam. Resmen öyle.
Söz bu.
Tabii ki öyle.
Söz çok güzel. Sonra Ceza, Esel ve Benfero ile beraber yapılmış bir şarkı var.
Evet. Tabii.
Bu da işte e, Norm Ender'e cevap mı, öbürü bir şey mi yaptı falan filan. Bu işlerin içinde yoksunuz yani, değil mi?
Hı. Yok yok öyle bir bizde dis yok. Anlatmıştım, duymuşumdur zaten.
Evet. Evet.
Öyle bir şey yok. O da biliyor. Biz dismiss'ten gelmiyoruz baba. Biz hayat mücadelesinden geliyoruz. Bu Fight Club da onun anlamında zaten. Sen benim bir gün ziyaretime gelirsen Berlin Kreuzberg'de yaşadığım çevre gezdiririm seni. Görürsün insanlarda cıvıl cıvıl aşk var, sevgi var. Güzel bir toprak kokusunu alabiliyorsun, insanların kokusunu hissedebiliyorsun. Biz o ortamı yapıyoruz. Çünkü neden? Saygıya saygı veriyoruz. Yoksa Amerikan getosu gibi köşede böyle tak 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 insanlar, çoluk çocuk gezemez yani. Gel bizim orada en güzel, dünyanın en güzel yerlerinden birisi seçildi yani. Merkezi olarak dünyada. Biz orada yaşıyoruz. Bizim tam olduğumuz yerlerden bahsediyor dünya yani. Diyor buraya gidin eğlenin, burası işte diyor. Turist oldu bizim oralar. Biz orada yaşıyoruz. Bizim gibi kaç kişi var? Türk enerjisi bu. Bizim enerjimiz. Türk Avru, e, Avrupalaşmış Türk enerjisi böyle.
Kafamız tamam Türk kafası böyle. Yanlış yap, yapılmasın ama Avrupalaştırılmışız böyle. Hafifleşmişiz, güzelleşmişiz yani altyapıyı bulmuşuz baba. Altyapı çünkü dünyada en önemlisi altyapıdır. Altyapın olmazsa ne çocuğun rahat eder? Nasıl olur? Evi dikip sonra hortum alttan gider mi oğlum? İlk alttan başlayacaksın, altyapı alt. İlk alt geleceksin sonra üste üste gideceksin. Biz bunu öğrendik Almanya'da. Ben kendim meslekte öyle ama gittim yani işte. Özür dilerim sıçtım dedim, onu affedersin.
Peki, estağfurullah olsun.
Ağzım bazen öyle kaptırdı mı kaçıyor, özür diliyorum.
Biz onları, biz onları, estağfurullah, biz onları düzenliyoruz sonra montajda.
Ha doğru, tamam, okey, pardon.
<laughs> Peki, şimdi şu Fight Club'a bir bakalım beraber.
<laughs> Gülüyor.
Görelim.
Lan değişiyormuş be kanka. Sizde öyle olabilir ama bizdeki panka. Killa destek verirse kafa tutar tanka. Killa destek verirse kafa tutar tanka. Süper. Harika.
Peki.
Bomba gaz yapıyor. Hemen burada aslında böyle bir antrenman yapasım geldi.
Hemen hemen, evet.
Yani öyle, ben öyle işte.
Evet.
Ben onu, onu istiyorum yani. Arabesk olmayalım. Hayatta böyle mücadele verelim. Onu, o hayat şeyimiz bu yani. Bunu kesin kafaya taktık.
Peki bu e, bu şarkı nasıl oluştu? Kimden geldi çağrı?
Ben işte albüm yapıyordum. Cezayla yaptım. Ezel gelmişti. Zaten onun kolundaki dövmeyi gördüm. Zaten ona aşık olmuştum. Kardeşim benim. O acayip bir çocuk. Çocuk çok güzel kalbi var. Kelebek gibi kalbi var. Kim ne derse anlatırsa anlatsın. Ben onu tanıdım. Geldi. Dedim bak dedim Ceza'nın haberi yok ama sen bu parçada dedim gel yap, ben ondan konuşacağım, sürpriz olsun dedim. Ceza da çok saygıdeğer bir kardeştir. Gönlü çok ferah. O bilir doğruyu yanlışı yani. Ceza doğruyu, akı, karayı bilen bir insan. Ben de onu bildiğim için hiç şey yapmadan Ezel'e direkt söylemiştim. Çünkü ben ondan konuşacağım zaman biliyordum Ceza'nın kalbi büyük ve onu da müziği seven insan Ceza. Evet diyeceğini biliyordum yani. İçimden onu hissetmiştim. Ben onu yaptım. Sonra Ezel de gidip Ben Fero'yu getirdi. Ben Fero da yani nasıl anlatayım sana babacan ya. Çok güzel bir çocuk. Allah var şimdi yani. Yiğidi vur ama hakkını yeme yani. Çok güzel çocuklar bunlar. Güzel insanları ben kıramam ya. Kim ne derse dersin. Kıskanç var, it var, köpek var. Ben her şeyi yaşadım. Ben biliyorum kimin ne olduğunu. Ben biliyorum o çocukların gül gibi olduklarını. O yüzden bizim ateşimiz kimse söndüremez yani. Uğraşır, sürü psikolojisi yaparlar. Bize karşı saldırmaya geçerler. Zengin çocukları sosyete... Sosyete de laf atmıyorum çünkü sosyete de çok güzel aslında. Çünkü sosyete de sosyete yani çok güzel ama sosyete özentisi olduğun zaman işte o kötü. Sosyete özentiliğine uğraşan, bizi yema atmaya çalışan. Çünkü biz harbi getoyuz. Ben de tam Türk sayılmıyorum çünkü bunların gözünde. Çünkü Almanya'da doğmuş büyümüşüm ya. Aslında ben bunlardan daha çok Türk'üm. Türk'ten daha çok Türk'üm. Çünkü biz her sene hasret yaşıyoruz babacan. Ve ben Almancayı iyi bildiğim halde hep Türkçe yaptım. <coughs> Ezikliğimizi hep orada kurtardım. Eskiden böyle çocuklar, okulda Türk çocukları bir şey konuşamıyorlardı. Hep Almanlar, hep Amerikanlar vardı. Biz piyasaya geldik. Killa Hakan geldi. Artık çocuk okulda diyebiliyordu arkadaşına. Sizde kim var?
Bizdeki Killa Hakan'ı tanıyor musun sen filan? Ee, baba Killa Hakan. Çocuk okulda baba baba gezebiliyordu artık. O da böyle şapka takabiliyordu. Kemerini hareket yapabiliyordu. Çünkü niye? Bizde de bir Killa Hakan vardı. Onlardaki olduğu gibi. Hatta Killa Hakan onlardan da babaydı ve ondan sonra Killa Hakan onların tam babası oldu. Onların yaptığı işi benden geçti. Yani ben onu elime bile aldım, o sentral yaptım. Bu işin ruhunu taşıdım. Yani Türk dediğin zaman bizim konuda hani Türk, tam Türk bu kardeşim. İşi baştan sonuna yapana kadar. Ben faşist falan asla değilim ha. Ben çünkü ilk baştan insan oldum, ondan sonra Türk oldum. Hani o önemli, ilk baştan insan olmak bizde ilk baştan odur yani. İnsansan o ayrı bir konu. O çok ayrı bir konu. İnsana ilk başta bir saygı duyarız. Ne olursan ol. Ben şimdi burada bir şey söylemek istemiyorum hani bir nasyonalite şehir olarak. Ama hangi insan olursan ol, hangi ırktan geliyorsan gel bak. Rengin hiç fark etmiyor. Hangi ırktan olursan ol, insansan seni hiç kimseye ezdirmeyeceğiz. Biz bunu yaşıyoruz. Bizim oradaki olaylar bunlar babacan. Hiç hak yemeyiz ama hak da yedirmeyiz. Bu bu kadar kolay yani. Ben do- doğru dürüst ben Allah'a yakınlığımı yalan söylemekle, yalan söylemiyorum hayatımda. Kimsenin namusuna göz dikmiyorum. Sabırı öğrendim. Sabır çok önemli bir şey. Herkese Allah sabır versin. Çünkü sabırla hayat sürüyor. Bunların üçü, bunlar aslında ikisi ama üçü de onun paragrafı sayılıyor işte.